Kaç şey soralım efendim? Bir sürü. Evden böyle pijama ile çıktım altıma. Anne, neden soruyorsun? Şey Şimdi ne yaparsınız? Ben bir şey yapmıyoruz. Ben çok çocuklar okullar açıldı onlarla ilgileniyorum. Bir de arkadaşlarımla buluşuyorum. Öyle. Çocuklar hep bütün okula açıldı. Ben onlarla ilgileniyorum. Ee, bir de bir iş yapmayı düşünüyorum ama onu şimdilik ne olduğunu söylemeyeyim diye. Çocuklar buraya girdi bir rahat da nefes daha bitmişti. Evet çok aldım yazın ne yapmıştık bitmiştik yani. Şimdi böyle kendime ufak tefek böyle oyalayacak bir iş arıyorum. Düşündüm yani buldum. Hı -hı. Onu kurmaya başlayacağım ama daha ne olduğunu net söylemeyeyim ki sürpriz olsun. Bir kıyafet şey, üzerine bir şey mi yoksa? Ee, kadınlar üstüne bir şey mi? Kıyafet tekstil değil. Bakın bir yere. Bakın, bakın. Televizyon düşündünüz mü hiç? Çok, hiç, hiç çok geliyor. Size? Aşırı geliyor da hiç düşünmüyorum. Çok zor ya. Çok uzun saatler. Moda programlarından teklifler da. Çok uzun saatler ve benlik de değil yani. Yani Yazı, yaz nasıl geçti efendim? Yaz çok yoğundu, hızlı geçti. Dediğiniz gibi işte çocuklarla uğraş, Bodrum'da kal falan falan böyle çok hızlı her ara bir geçti ama İstanbul'a dönmekten aşırı mutluyum normal hayatımıza dönmekten. Bodrum'da çok kalabalıklaşmış öyle söylüyorlar. Bodrum çok kötüydü bu yaz. Ben böyle adam başı 5000 TL hesap ödemekten Bodrum'da battım bu yaz o kadar değil yani. Gerçekten çok kötü. Arap da aynı yok yani bunlar şey yapmaz ama hani yabancı da Herkese de yabancı muamelesi yapılıyor maddi olarak. Çok kötüydü. E, Eskiden de yoktu yani. Yok şey, yani. Aynen. Yıllarca gidiyoruz Canım 25 senedir gidiyorum ama bu sene çok kötüydü. İnşallah e, e, seneye e, daha e, üzgün e, olur. ekonominiz işte. Peki sizde böyle bayağı formda görüyoruz. Nasıl beceriyorsunuz bunu yani böyle hmm. çocuk annesi, üç çocuk annesi olarak böyle hani Çok nice. sporla nasıl, nasıl yapıyorsunuz? ya da spor, yani beslenmeyle alakalı. Günde bir öğün besleniyorum. Herkes onu tavsiye ediyorum. Onun dışı çok hareketli, o kadar. Tamam. Günde bir defa mı geçiyorsun? Evet, bir öğün. Diyorlar, neydi onun adı? Keto fasting mi? E, ne diyorlar ona bir fasting? Aralıklı oruç. Aralıklı oruç yapıyorum. Yani bir öğün yiyince kilo almıyorsun zaten. Her hani istediğini yiyebilirsin. Sabah mı yiyorsun, akşam mı? E. Mesela ne yiyorsun? Ne istersem. Pizza da yiyorum, evet. tatlılar da yiyorum. Ama akşam mesela saat 10'dan sonra, ertesi akşam saat 8'de böyle bir şey yemiyorum. Peki Aynen. sürekli böyle göz önünde olan bir insansınız, cemiyet hayatında. Bu, bazen sıkıldığınız oluyor mu bu ilgiden, medyanın alakasından? Böyle hiç, yani yeter artık yani dediğiniz? Yok, öyle çok hani şımarıklık gibi yani de, öyle sıkılmak gibi bir durum yok ama bazen mesela hiç tanınmamak <gülüyor> istediğinde <gülüyor> Sen, insan <evet. gülüyor> tanınınca o birazcık can sıkıyor o kadar. Eskisi gibi zaten hayatıma çok dikkat ettiğim için yalan yanlış haberler çıkmıyor. Evet, evet. Çok evet dikkatliyim çünkü. Evet. Onun dışında, şimdi böyle halk arasında dikkat çekiyoruz. Ee, evet yani biz yıllarca sizi... Evet. Bu arası arası çok seviyorum. Çok, seviyorum. çok teşekkür Teşekkür ediyoruz ediyorum. Sürebisi. Kolay gelsin. O, sağ olun. Çok sevindim.